Evet kardeşler, şimdi Allah nasip ederse size yine bugün şöyle şiirlerden deste deste güller takdim edeceğiz. Tabi bazen kardeşlerimiz soruyorlar, neden hep şiir okuyorsun veya sohbeti neden şiirle yapıyorsun? Bunu şöyle açıklayalım ki kafalarda bir daha böyle bir soru işaretleri kalmasın. Birincisi, Rabbimiz bu fakiri şair meşrep, meşrep, meşrebinde yaratmış. Meşrebimizde şairlik var. Dolayısıyla şairleri güzel anlayabiliyorum, güzel anlaşabiliyoruz şairlerle. Birbirimizin dilini konuştuğumuz için zorlanmıyoruz. İkincisi, şiir varidatı ilahi olduğu için, ilahi varidatlar olduğu için, gönle gelen ilhamlarla oluştuğu için buradan şiire kıymet veriyoruz. Ve bunların Allahsal olduğuna inanıyoruz, Allah'tan olduğuna inanıyoruz. Bunun için şiire önem veriyoruz. Ve şiir aşkın dili olduğu için bu dili kullanmak istiyoruz. Çünkü zaten sohbetimize başlığı da sohbeti aşk diye açtık. Sitedeki başlığımızı sohbeti aşk, yani aşk sohbeti diye başlık attık arkadaşlar. Bütün aşıklar, bütün aşıklar sözlerini şiirle söylemişler. Ve dolayısıyla şiir tasavvufun olmazsa olmazı. Ve bu olmazsa olmazını biz kullanarak şiirle sözleri söylemek istiyoruz. Ve Rabbimiz de tesirini halk etsin ki şiirin hakikaten gönülleri, gönüllerde büyüleyici bir tesiri vardır. Hakikat şiirlerinin gönüllerde büyüleyici bir tesiri vardır. Bugün Mevlana'mızın şiirlerini okuyanlar hakikaten büyülenirler. Yunus Emre'nin şiirini okuyanlar büyülenirler. Üftade Hazretlerinin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin, sonra aklımıza gelen gelmeyen birçok Allah dostlarının şiirlerini okuyanlar kesin kez büyülenirler. Ama hikmeti ilahi olduğu için bir tesir gücü vardır şiirin. Zaten Araplarda da şiir ve şairlik o kadar güçlüydü ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i onlara getirip bu bir olan Allah'tan bana vahiydir dediğinde okudular. Dediler ki sen çok büyük bir şairsin ya Muhammed dediler Aleyhisselatü Vesselam. Sen büyük bir şairsin, sen şairden başkası değilsin, sen şairsin. Kur'an-ı Kerim'i şiir zannettiler. Kur'an-ı Kerim şiir değil. Ama çoğu ayetleri şiirimsi. Hep aynı kafiye ve aynı hisse şeyde biter. Vezinde biter çoğu ayetler.
E dolayısıyla Cenab-ı Hak şiire bir demek ki sır, sır koymuş, bir tılsım koymuş arkadaşlar. Ve biz de azene bunu çözdüğümüzden kaynaklı hep sözü şiirden söylemek istiyoruz. Aslında şiir değil. Şiir değil. Hakikatin şiire bürünmüş hali. Hakikat şiir elbisesi giymiş. Mesela bir örnek vereyim size. Kur'an-ı Kerim şiir elbisesine giriyor burada. Şiir elbisesi giyiyor Kur'an-ı Kerim. Peygamberimizin sünnetleri, sözleri, halleri şiire giriyor burada. Bir örnek vereyim. Ayet-i Kerime'de Rabbimiz Teala Hazretleri buyuruyorlar ki şükreden kullarım ne kadar da az. Benim diyor şükreden kullarım ne kadar az. Bakın az az. Sizce toplumda şükreden kul var mı? Görebiliyor musunuz haline hiç şükreden? İçinde bulunmuş olduğu hali yeterli bulan, kanaat eden, yeter Allah'ım, gerisi ahirette olsun, burada, burada olmuyorsa da gerisi ahirette olsun diyebilen baba yiğitler var mı? Yok, olsun, olsun, daha olsun, daha olsun, daha olsun, oldu, gene oldu, gene yok, oldu, yok, yok, yetmiyor, yok, gene yok, gene yok, gene yok. Büyük bir şükürsüzlük var. Ve Allah Teala şükürsüz kulu ve nankör kulunu sevmiyor arkadaşlar. Nankör kulunu sevmiyor. Ve onun için bir şiir yazmışız bakın. <clears throat> Dilden şükür çıkmıyor. Ahir zamana geldik. Dilden şükür çıkmıyor. Bugün bunu da gördük. Dilden şükür çıkmıyor. Bundan yirmi sene, otuz sene önceki analarımız, atalarımız, dedelerimiz ne kadar şükür yaptı ya. Ne kadar şükür yaptı. Babaannem tarafından ben dedemin evine giderdim. Aziz dedemi bilirsiniz. Bilmiyorsanız da duymuşsunuzdur. Çok fakirlerdi. O sedirlerin altında otururlardı. Böyle küflü bir ev, nemli, rutubetli bir tek oda. Da sekiz on adım öteye gittiğin zaman bir mutfak. Banyo, tuvalet dış tarafta. Karda, kışta, soğukta. Küçükken böyle e, karda kış günü gezerdik. Ayaklarımız ıslanırdı. Annemiz, babamız e, kızmasın, dövmesin diye önce onların evine giderdik. O sedirin altına girer, ayaklarımızı, elbisemizi kurutur, ondan sonra evlere gelirdik. Çünkü e, dedeler, nineler merhametli oluyorlar. Akuzum ıslandın mı, gel yavrum şuraya bir giriver derlerdi ama anne baba kızardı. Dedi ki patlatırdı böyle, ne yaptın gene mi ıslattın ayağını falan diye. Ve o korkudan ilk defa oraya giderdik. Orada hatırlıyorum böyle yaşım belki on on iki on üç yaşlar. Dere Mahallede aşağı Ilıcak Mahallesi'ndeydi evleri. Şimdi hatırlarım, o kokmuş evin içerisinde bir çay koyarlardı. Kahvaltı getirirlerdi, bir şey yok, peynir, zeytin.
Ya bir şey yok ama o kadar lezzetliydi o peynir zeytin ve o kadar mutlulardı onlar. Onu hissedebiliyordum yani bir, şük- bir şikayet hiç yoktu. Anamdan şikayet duymadım, dedemden şikayet duymadım. Ha, babam tarafından dedemin durumu biraz iyiydi. Almancıydı kendisi. O tarafta zaten şikayet yoktu. Ve toplumda siz de şahit olmuşsunuzdur dedelerinize ve ninelerinizin hiç haline şikayet etmediğine. Allah'a şükür kuzum, Allah'a şükür kuzum iyiyiz, elhamdülillah kuzum iyiyiz. Şimdi sorun zaman kadınlarına, şimdi sorun zaman erkeklerine. Ne diyorlar? Ne istiyorlar? Ve onun için ahir zamana geldik diyor. Ahir zamana geldik. Dilden şükür çıkmıyor. Çoluk çocuk kadını, almış lüksün tadını, yerken tavuk budunu, dilden şükür çıkmıyor. Ya bu zamanımıza güncelledim bu şiiri. Bu ayet-i kerimeyi. Ne kadar da az diyor ya şükredenler. Uyup gittik modaya, dedik küçük odaya, veda ettik sobaya, dilden şükür çıkmıyor. Ya sobayı bile bulamıyorduk bir zamanlar biz. Şimdi kaloriferli daireler ama hiç kimse Allah'ımıza şükürler olsun demiyor ya. Diyemiyor. Kanepe, masa, dolap, dolu elbiselerle kardolap, tıklım tıklım buzdolap, dilden şükür çıkmıyor. Elimizde çörekler, tepsi tepsi börekler, türlü türlü yemekler, dilden şükür çıkmıyor. Izgarada et pişti, yiyerek göbekler şişti, yiyerek göbekler şişti, kahve kaynadı, taştı, etin üzerine kahveler içildi, sigaralar yakıldı, dilden şükür çıkmıyor. Etmeyiz kanaat aza, binip basarız gaza, bakın binip basarız gaza, ulaştık da son hıza, dilden şükür çıkmıyor. Son, son hız arabalara biniyoruz. Ne kadar gözüm bakardı bisikletli birisi olurdu, Almanya'dan babası dedesi getirirdi, ne kadar gözüm bakardı bir bisiklete. Bugün son model arabalarla geziyoruz ama dilimizde şükrü yok bunun. Halimizde şükrü yok bunun. Nankörlük alışmadan, bütün nankörlük nefsin bunlara alışmasından, alışkanlıktan, kazanır çalışmadan, alnının teri olmayan paraları talep ediyor insanlar. Kimi gasp ediyor, kimi cebirle, kimisi hileyle. Alıştı, çok harcamaya, lüks, rahat harcamaya alıştı. Elde edemediği zaman ne yapacak nefis? Yanlış yollarla onu elde etmeye çalışacak. Çünkü alıştı. Alışmış kudurmuştan beter derler ya, sözüm buradan ötere, dışarıya.
Kazanır çalışmadan, miras ve ana ve atadan dilden şükür çıkmıyor. Çalışmadan trilyoner oldu mu anadan atadan miras kaldı yere geldi gene şükür yok. Şaşıp gitmiş bak yönler, insanlar yönünü şaşırmış. Tıraş berberde fönler, harcanırken yüz binler, dilden şükür çıkmıyor ya. E bugün bir damatlık tıraşı milyarlar ödeniyor. Bir gelin başı yapmaya milyarlar ödeniyor. Bir başörtü takacak. Hepsi bu. Bir tıraş edecek berberde milyarlar ödeniyor. E bu ödeniyor ama şükür çıkmıyor. E bunu kim veren? Bu öde, bu, bu miktarda ödenecek parayı sana veren kim? Nasip eden kim? Ulaştıran kim? Kendim kazandım zannediyor ahmak. Kendim çalıştım ki kendim kazandım diyor salak. Aptal. Serseri. Cenab-ı Hak kapatsaydı o musluğu nereden verecektin sen? Oğlunu dahi everemezdin, gelin dahi göremezdin, damat dahi göremezdin sen. Allah-u Teala ikram etmiş, Allah-u Teala lütfetmiş sana bir gelin bahşetmiş, bir damat bahşetmiş. Düğünün kaynağını oluşturmuş sana. Ve sen kalkıp da bir gün seherde alnını secdeye koyup da iki damla gözyaşı döker, Allah'ım bu nimetten sana şükrederim diyemiyorsun. Sana şükürler olsun diyemiyorsun diyor. Bakın zaman insanlar söylüyor bunu. Öksüzü yetime bak. Bak diye emretmiş Hak. Sen böyle yaşarken savururken paraları ama öksüzü yetime Cenab-ı Hak sana bakmanı emrediyor. Onları himaye etmeni emrediyor. Onlara vasi olmanı emrediyor. Bak diye emretmiş Hak. Sen miskinlere bakarak dilden şükür çıkmıyor. Ya yetimlere bakıp, miskine bakıp da hem kendi haline bakıp şükretmiyorsun, hem de onları bir koruma yönüne gitmiyorsun. Emretmiş ol yüce Rab, Yunus'i ol sen şükür yap. Allah Teala şükretmeyi emretti, istedi. Sen şükür yap ol. Kapandı böylece bu bab, bu şiir, bu kapı böylece kap kapandı. Dilden şükür çıkmıyor diyor. Onun için Rabbimiz Teala Hazretleri bizi hakikaten şükreden kullarından eylesin. Hakikaten şükreden kullarından eylesin. Bismillah. Şimdi yine aynı minvalde dün de bahsetmiştim sohbetimizde. Üstadımızın, hocamızın her bir sözü güzel, her bir hali güzel ama çok güzel bir sözü var. Kardeşler biz bu dünyaya meccanen geldik. Meccanen geldik der. Rabbimiz haliyle hallenmeyi nasip etsin o sultan. Ahlakıyla, edebiyle edeplenmeyi nasip etsin.
Meccanen ne demek? Hiçbir bedel ödemeden geldik. Ve bu nimetlere hiçbir bedel ödemeden kavuştuk. Ya bugün bu dünyada bir insan bir şeylere kavuşuyorsa bedelini ödüyor. Bir ev yapıyorsa bedelini ödüyor. Bir araba alıyorsa bedelini ödüyor. Misal yani. Bir evlilik yapıyorsa bedelini ödüyor. Bir memur oluyorsa yıllarca okuyor, bedelini ödüyor. Usta oluyorsa yıllarca bir çıraklık eğitimi alıp bedelini ödüyor. Peki biz bunca Allah-u Teala'nın bu İslam nimetine, irfan nimetine, dervişlik nimetine, hakikatin nimetine erdik, ne, ne bedel ödedik biz? Ne bedel ödedik? Ha bugün bir kafir müşrik de olabilirdik. Bir ateist olabilir, bir terörist olabilirdik. Bir sahtekar, bir kumarbaz olabilirdik. Bir zani, bir cani olabilirdik. Bu bir hapishane köşelerinde olabilirdik. Bir küfür üzere, kavga, bela, gürültü, bir küfür ve nifak üzere bir kabirde bugün ölü olabilirdik. Bir kaplumbağa, bir kurbağa, bir yılan, bir akrep olabilirdik. Ya olabilirdik, olabilirdik yani. Ama ne olduk? Eşrefi mahluk, en şerefli mahluk olarak, varlık olarak, yaratık olarak, insan olarak yaratıldık. En şerefli varlık diyor. İnsanı en şerefli varlık yarattı. Ahseni takvim üzere yarattım diyor bak. Yani en kıvamında, en mükemmel bir şekilde yarattım insanı Cenab-ı Hak. Ve biz, biz buraya gelirken bir form doldurmadık. Yani bir üniversite imtihanına girerken işte o seçenekler olur. Tıbbı mı istiyorsun, hukuk mu istiyorsun, ne istiyorsun? Ya buraya gelirken önümüze bir kağıt koyulup da biz Müslüman olmak istiyoruz diye bir form doldurup gelmedik. Cenab-ı Hak lütfetti bizi Müslüman bir beldede, Müslüman bir ana babadan dünyaya getirdi. Ve adımıza, kulağımıza ezan okundu ve adımızı Ahmet, Mehmet koydular. Peygamber Efendimizin emrettiği şekilde. Ve eza, ezan dinleyerek dünyaya geldik kulağımıza ve ezan dinleyerek büyüdük. Namazı gençlik yıllarında çok kılınmadıysa da kılınmıyorsa en azından cumadan cumaya namaz gördük, cami gördük, hoca gördük. Kur'an kursuna gittik. İmam hatiplere gittik. Peki buna biz bir form mu doldurduk? Hayır. Meccanen dediği bu üstadımızın. Meccanen geldi. Allah ikram etti, Allah lütfetti, Allah sevdi de bizi bunu bu hale getirdi bizi. Peki bugün biz Allah için ne haldeyiz? Hangi tavırdayız? Bu sorulması lazım. Bu kadar ikram eden Allah'a biz ne, ne, ne vermemiz lazım? Allah'a şükür bu olmuyor. Tamam, teşekkür edeceğiz ama bu olmuyor. Dil ile şükür istiyor. Fiil ile şükür istiyor. Kavil ile şükür istiyor Allah bizden. Yani dilde bir şükür, halde bir şükür. Ve her uzvun ayrı ayrı şükrünü istiyor bizden. Gözün, gözün şükrü Allah'ın kudretini seyretmek. Allah'ın güzelliklerini seyretmek.
Bir, bir gülde, bir bülbülde, bir çiçekte, öten kuşta, börtü böcekte Allah'ın güzelliğini, çolukta, çocukta Allah'ın güzelliğini seyretmek, büyüklüğünü seyretmek, göz, Allah'ın Allah'ın kudretini görecek. E koskoca dünya küresi boşlukta duruyor. E denizler dünyanın içerisinde, dünya yuvarlak yine bu sular çalkalanmadan dalgalanıyor, çalkal, çalkalanıyor ama taşmıyor. Bakın taşmıyor bu denizler. E bugün şurayı ısıtmak için bakın ne kadar o köm, kömür yakıyoruz veya doğalgaz, bir dünyayı kömürle ısındığını düşünün bakın. Ama güneşi koymuş milyar yıl öteden bizi ısıtıyor ve bir milim yörüngesinden sapmıyor. Ayları, günleri, geceleri oluşturmak için ayı, ayı tepeye kandil gibi dikmiş, günler o aya göre şekil alıyor. Ve ayın on dördünde ortalık gündüz gibi bir kandil gibi Cenab-ı Hakk'ın nurunu oradan yansıtıyor. Ve insan hiç anılmazken diyor biz onu, onu anılır hale getirdik diyor Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz. Bakın insana neyden yaratıldı? Neyden yaratıldı? E, cife olan, necis olan bir nesneden yaratıldı ve bugün insan o kendini yaratana kafa tutuyor. Allah'a secde etmeye ar ediyor, yaratana imtina ediyor. Huzuruna çık, çıkmıyor, varmıyor huzuruna. Ya kıyamda eli, elini bükemiyor huzurunda. Bir valinin huzuruna varken elini büküyor insan, efendim efendim diyor, iki büklüm eli böyle. Valiler valisi, hakimler hakimi Allah'ın huzuruna çıkmaya imtina ediyor. Tenezzül etmiyor. Ya o zaman insan kendini okuyacak. İnsan kendini okuyacak. Yine üstadımızın güzel sözlerinden birisi, üç türlü oku, okumamız gereken, gereken gerekli kitap var. Birincisi, ya üstadımızın ismi dahi konuşturmaz hale getiriyor bak. İçimizi feyizle dolduruyor. İsmi dahi. Bahsederken dahi bakın dil dil, dil konuşamıyor yani. Nasıl bir teveccüh var üstadın üzerinde. Ve nasıl bir himmet var bizim üzerimizde. E bu, bu, bu neyin nesi? Biz dün bilir miydik üstadı? Bu halleri biz bilir miydik? Yok. O zaman bildiriyorsak şükretmek lazım. Biliyorsak şükret. Ben, ben biliyorum yok. Ben bildim, ben gittim, ben geldim yok. E dün çoğumuz birbirimizi tanımıyorduk. Simayen tanıyorduk. Elhamdülillah bugün kardeşler olduk.
Yani onun için üç, üç türlü kitap var diyor okunması gereken. Birincisi Kur'an-ı Kerim. Ama Kur'an-ı Kerim'in lafzı olarak okunması, kabukta okunması değil. Hakikatiyle birlikte hakikatine nüfuz ederek okunduğu zaman diyor Kur'an-ı Kerim sana kainatın kitabını açar. Kainat kitabını okumaya başlarsın. Kur'an seni kainatın kitabını okumaya götürür. Yani hikmetleri okumaya başlarsın. Marifetullah okuluna e, girersin. Gönlünde bir mektep açılır mı? İrfan mektebi ve onunla kainat kitabını okursun. Ve o kainat kitabı da seni kendine kendine ayna olur, sana ayna olur o kitabı kainat ve kendini okumaya başlarsın. Ve nasıl olur? Aynedir ayna, bu alem hak ile gaim mirat Muhammed'den Allah görür, görünür dahi demeye başlar, okursun. Yani bütün kainattan Allah'ı seyretmeye başlarsın. İsim ve sıfatlarını seyredersin. Ve Zat-ı Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna, manasına ulaştığın zaman da oradan Cenab-ı Hakk'ı seyredersin. Onun kendine ait mustakil varlık olmadığını idrak edersin. Oradan zuhur edenin Cenab-ı Allah olduğunu görürsün. Ve onu hakikati Muhammediye'de seni sana gösterir, sana aynalık yapar. Ve dolayısıyla kendi kitabını okumaya başlarsın. Onun için Rabbimiz Teala Hazretleri bu güzel kitapları okumaya nasip etsin. Ve şimdi yine Ümmü Sinan Hazretleri'nin güzel bir şiiri var. Tam buraya gelmişken onu da okuyalım. Padişahım sen bizi var eyledin, hikmet, hikmet budur. Yine bakın hangi nimetlerin içinde olduğumuzu bilelim diye Allah dostu marifet kapısı açmaya çalışıyor bize. Padişahım diyor sen bizi var eyledin, işte senin hikmetin budur. Hani hikmeti merak edenler varsa diyor insanın yaratılışına baksın. İnsanın yaratılışı baştan başa bir hikmet. E düşünebiliyor musunuz yani bir toprak ve bu toprağı et haline getiriyor ve ona iskelet koyuyor, kemik ve onun içerisine kalp koyuyor, akıl koyuyor, göz, kulak, dil, dudak, dudak, el, ayak, yüz, yanak ve ne yapıyor? Kendi sırrını koyuyor, kendi kelam ismi şerifini orada zuhur ettirip insanı konuşturuyor. Semi'an basire görür ve işitirim diyor. Görme hassasını insana veriyor, işitme hassasını insana veriyor Cenab-ı Hak. Sıfatlarını insanda zuhur ettiriyor. Hikmeti arıyorsanız buraya bakın diyor. Aynaya kendine kendin olarak bakarsan, bakarsan kendin olarak yaşar, kendin olarak ölürsün.
Ama aynaya ben kimin eseriyim? Beni kim var etti, kim yarattı, kim süsledi, kim güzelleştirdi? E görürsen o zaman işte hakkı görür, hakikati görerek gidersin. E bu soruyu sormalısın. Ben kimim aynaya baktığın zaman? Kendi cüssene, boyuna, bosuna bakıp da kabarıp durmayacaksın tavus kuşu gibi. Bu bir şey ifade etmez. Bunda fayda yok. Kendini beğenmende fayda yok. Allah'ı beğeneceksin. İnsanın beğenmesi gereken güzeller güzeli var Allah-u Teala o da. En güzel varlık dahi Allah'ın güzelliğinden yansımadır. Ve kendi kendinin putu olmayacaksın. Kendi kendinin perdesi olmayacaksın. Ve kendini beğendiğin müddetçe kendinin putusun sen. Aklını beğendiğin müddetçe, halini beğendiğin müddetçe. Bu aklı kim verdi? Niye bir kısım insanlar aklı kıt, bir kısım insanlar akıllı, bir kısımları çok süper zeki, bir kısımları zır deli. İnsanlar kendi mi ayarlıyor bunu? Hayır, bir hikmeti var bunun. Bütün bunların bir hikmeti var. Bunları seyredeceksin. Ve kudretinle kendine yar eyledin, rahmet budur. Sen öyle bir kudret sahibisin ki Adem'i yarattın, insanı yarattın, peygamberleri yarattın, arka, onların akabinde dervi, evliyaları, mürşitleri, dervişleri yarattın ve onlara dedin ki ben peygamberlerin ve velilerin dostuyum dedin, kendine yar ettin. İşte senin merhametini görüyoruz burada biz. Senin ne kadar merhametli olduğunu görüyoruz. Senin merhametindir bu. Biz kim, Allah kim ya? Yar olmak. Onunla hemhal olmak. Onunla bir alaveremiz olması ne mümkün yani? Bugün dahi şuradan Cumhur Reisi'ne gidebilmiş değiliz ya. Bir valinin kapısına giremiyoruz ya. Bir varsan vali beyle görüşeceğim diye. Eğer şöyle bir kravatlı falan değilsen alıp da etmezler sen içeri. Muhatap olamazsın. Bırak yar olmayı. Ya valiler valisi, hakimler hakimi, padişahlar padişahı, hiç kimsenin beğenmediği şurada bir kuytu köşede oturan bir dervişe yar olmuş ya. Kapısını açmış. Güzelliklerini açmış ona ve demiş ki ben senin dostunum, sen de benim dostumsun demiş. Bu senin rahmetindendir. Dilime nutk, Allah Allah ya Rabbi kurban olayım sana. Dilime nutk eyledin. Ha, sen sözüme sözünden söz kattın, söz verdin. Beni konuşur hale getirdin. Söyler ki Allah ismini, dilim senin rahmetinle diyor ismini anıyor. İsmini söylüyor. Bu kafir anamıyor, münafık anamıyor, mücrim anamıyor, gafil anamıyor. Ha biz Allah diye biliyoruz bakın elhamdülillah. Ha kendi dediğini zannetme, Allah'ın rahmetidir bu. Söyler ki Allah ismini, Ve Rabbim, Rabbim oldun şanına minnet budur ve sen benim Rabbim oldun. Bu senin şanındandır ve bu da benim sana minnetimdir. Minnettarım sana. Bir nihayet lütfun oldur, keşfi Kur'an eyledin. Lütfun öyle öyle ki Kur'an'ın sırlarını açtın, keşfettirdin. Mustafa devrinde geldim, aleme hürmet budur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devrinde ona ümmet oldum.